Arkadaşlar böyle herkesin herkesin çok iyi edit, mükemmel edit, dünyanın en editli, en iyi editlerini yaptığını görmüşsünüzdür. Siz de kötü edit yapıyorsunuzdur. Bir tane edit yaparsınız ama o, o da çok kötü olduğu için hiç beğenilmez ya. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını anlatacağım abi. Şimdi buradan CapCut'tan düzenli yanında şablonlar var. Onu giriyoruz. Oradan burada böyle altta şablon kullanıyoruz. Buradan ondan sonra ondan sonra istediğimiz bir tane resim alıyoruz abi. Ben saçmalayacağım şu an. Messi alalım, bir de Ronaldo alalım. Mesela şimdi bunu yükleyelim. Böyle oluyor ama arkadaşlar bu bu yok geçeceği zaman çok fazla oluyor. Yok bundan bu bu ta geçtiğinde bile hala onu gösteriyor. Video bitince tam onu gösteriyor demeyin. YouTube'a yükleyin abi. YouTube onu düzeltiyor. Tamam mı? Ama bu fotoğrafları nasıl alacaksınız? Şimdi onu göstereceğim size. Lan. Trend oldu. Bu ne? Lan bugün İzlanda Türkiye maçı varmış ya. üç bir yine hesaplayacağız. Kerem lütfen bu kere bu sefer de saplar mısın lütfen ya. Mesela buradan istediğiniz bir tane şey bir tane futbolcunun fotoğrafını alacaksınız. Mesela ben şu an Neymar'ınkini istiyorum. Neymar foto. Almıştım zaten, böyle bakın gösteriyoruz. Abi bundan sonra bunu çekiyoruz ya böyle. Çektikten sonra bunu giriyoruz. Bunun altta düzenle var abi, ona giriyorsun. Çerçeleme var burada. Bununla böyle bunları yapıyoruz abi. Şunu da göstermiyoruz. Şuraya da şöyle. Arkadaşlar bu arada üst tarafta da var bakın. Gördüğünüz gibi oraya da dikkat edin. Görmesinler ki. Ondan sonra böyle burada kaydet var. Kaydete basıyoruz. Fotoğraf böylece kaydedilmiş oluyor. Böyle yapabilirsiniz. Acaba bugün maç nasıl olacak lan?